Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 3 Mart 2022 Perşembe gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Gram altın alış fiyatı 869 lira, satış fiyatı 870 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1398 lira, satış fiyatı 1398 lira. Yarım altın alış fiyatı 2797 lira, satış fiyatı 2797 lira. Tam altın alış fiyatı 5594 lira, satış fiyatı 5595 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 5754 lira, satış fiyatı 5755 lira. Ons altın alış fiyatı 1925 dolar, satış fiyatı yine aynı şekilde 1925 dolar. Ata altın alış fiyatı 5754 lira, satış fiyatı 5755 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 507 lira, satış fiyatı yine aynı şekilde 507 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 652 lira, satış fiyatı 652 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 797 lira, satış fiyatı 797 lira. Gram altın alış fiyatı 13.988 lira, satış fiyatı 13.990 lira. Gümüş alış fiyatı 11 lira 30 kuruş, satış fiyatı 11 lira 32 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 27.971 lira, satış fiyatı 27.978 lira. 2,5 altın alış fiyatı 13.985 lira, satış fiyatı 13.989 lira. Hamit altın alış fiyatı 5740 lira, satış fiyatı 5742 lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı 1734 euro, satış fiyatı yine aynı şekilde 1734 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.